Arkadaşlar
Pardon ya, konuşamadım.
şimdi arkadaşlar Hedat'cığım oyuna girmiş. Uuu. Ee, ve bana davet attı. Onu şu an sildim ama olsun yani, bana davet attı bu. Ben de e, yani gelmem için diyordur. Yani video başlat. Ben seni korkutayım. Sen de oyundan çık, videoyu bitir. Ama bugün öyle yapmayacağız. Bugün biz onu korkutacağız. Nasıl mı? Biz yani ben bir mod buldum arkadaşlar. Bu mod sayesinde e, oyunlara gizlice girebiliyoruz. Şu Hedat'ın e, adının yanında bir tane kod var. O kod yani aktif olduğunu gösteriyor. Hiçbir şey değil. Şimdi ben o modu bir kurayım arkadaşlar. Kurayım geleyim. Arkadaşlar şu an modu kurdum. Ee, sizin daha net görebilmeniz için böyle e, netleştirdim. Şimdi gireceğim. bir, iki, üç. Bastım. Arkadaşlar o ne ki oğlum, oha oha ya. Ne ara ne ara. Lan oğlum bu burada tabela yazıyor. Ben şu an göremiyordur. Çünkü e, tabela yazarken ekran siyah oluyor. Neyse. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Orada herhalde bir tane tabela yazıyor. O yüzden vaktimiz de yani sınırlı. Şimdi size asıl şey anlatıyorum. Şimdi yani bütün yemeklerinizi alın. Yani almazsanız da olur. Çünkü bu video biraz kısa olabilir. Fazla troll yapmayacağım. Burada troll bile yapmayacağım hatta. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Burada give s e, yapı bloğu aldım. Bunu chatte göremez la. Neyse. Göremez zaten. Göremediği için rahatım ben. Şimdi şunu nereye koysam şuradan olur herhalde. Şimdi arkadaşlar şimdi sadece beni izleyin. Ay arkadaşlar bayağı yani uğraştım bunu. Bunu yani yapmak için. Şimdi yani bunu zaten e, kendi dünyalarımda hazırlamıştım ben bunu. Şimdi anlatıyorum ben. Şimdi örümcek yerine ben girdim. Şimdi Bu sandıkta iki tane şey var. Yani iki tane komut bloğu. Şimdi ilk komut bloku yineleniyor. Bir de zincir komut bloku. Bu ikisi ne işe yarıyor siz? Yani normal komut bloğu olarak gözüktüğüne bakmayın. Ben bir yere saklanacağım ve Hedat'ı takip edeceğim. Yani e, yani oyundan banlayacağım. Anlıyor musunuz? Acayip iyi olacak yani. Oyundan banlanacak. Yani atılacak artık. Yani Minecraft'tan atılıyor. Sadece bunu bir kişiye yapabiliyorduk. Ben de Hedat'ı yapayım dedim. Çünkü ilk başta beni korkuttu. Ve beni korkutmanın cezası da bu olacak arkadaşlar. Şimdi dur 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 dur. Nereye koydum? Nereye koydum? Bu arada kafanı kısmını. Heh. Arkadaşlar eğlence şimdi başlıyor. Dur eğlenerek gideyim de ses çıkmasın. Hedat hala orada tabelada bir şeyler yazıyor. Ne yazdığını da göremiyorum. Bir şey yazmış. Orada şu an A F K nasıl bir şeyse o. Bilmiyorum hala. Orada. Onu görebilen bir mod kursaydım ya. Çok ses çıkıyor ki. Belki de Allah kahretsin. Bak, A F K farkındaysan. Arkadaşlar A F K niyeyse bu çok A F K. Allah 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 Allah. Allah Allah, A F K dediğim kısımda da yani kendini yapmazsın. Dur bir bakayım. Ne yapıyor lan bu? Lan buraya bakıyor. Gördü sanki. O ne biçim bir şeydi arkadaş. Dur şuradan atlayacağım ama çok ses çıkacak şimdi. Oldu. Bakayım ne yapıyor? Ee, herhalde bana bakmıyor şu an. Bak yüzü başka yere bakıyor şu an. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Allah oyunum tam. Heh. Şunu koyayım. Bir de şunu koyayım. Şu iki bloklar böyle. Tamam mı? Bir dakika. Ben şunları bir hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar şu e, zinciri uyarı yapmam gerekiyormuş. Bunu yapınca ekranı aç diye bir tane şey gelecek, mesaj. Ve bu mesaj da geldikten sonra ekranımızın sağ üst köşesinde e, şey Hedat'ın kamerası gelecek olacak işte. Konuşamıyorum ya. Ee, yani ne yapabilirim bilmiyorum. Şimdi e, ekranı açsam mı diye düşünmekteyim ki acaba şimdi açmasam mı? Öyle de olabilir. Şu an ne yapacağımı kararsızım.
Ya da ilk şey yapacağım ya. İlk şu ekranı açacağım. Tamam. İlk ekranı açtıktan sonra ne olacağını hepimiz biliyoruz falan filan. O yüzden ilk şu ekranı açalım. Ama zaten Hedat'ın nerede olduğunu biliyoruz yani. Ee, orada hala bir tane şey yazıyordu. Bakmak da istemiyorum şimdi. Ses çıkacak bayağı. O yüzden. Ya pek bir şey değil. Ben şimdi buna baş basacağım. O zaman yapalım be. Üç deyince basıyorum o zaman. Bir, iki, üç. Baş. Lan lan oyundan at, oyundan at, oyundan at, oyundan at. Hayırlı uğurlu olsun çünkü artık Hedat diye biri yok. Banladık. Oğlum bir, bir bölümlüktü zaten. Neyse. Şimdi zaten pek bir şey yapasım da yok yani. Az önce Hedat yanımızdaymış. Oğlum arkamızdaymış. Bizi ne ara fark etti bu çocuk? Allah Allah. Neyse. Ee, belki Hedat geri dönebilir mi ben de bilmiyorum. Ama oyundan yani gittiyse nasıl dönsün yani? Oyundan banlandı basbayağı çocuk. Yani banlanmadıysa da ya belki fake'dir o. Yani sahtedir. Banlanmadıysa da şey olur en fazla. Arkadaşlıktan çıkmıştır bende. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bugün benlik bu kadar ya. Bugün benlik bu kadar ya. Hedat özleyeceğiz. Hedat özleyeceğiz arkadaşlar. Bay bay. Bu videonun sonu.